Hepinize merhaba. Bugün Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman hemen videomuza geçelim. Ve evet, bu arada ben şu ilk bölümde demircide bıraktığımız fidanları alıp diktim. Hatta bir tanesi olmuş bile. Bu arada şu toprak platform. Burası sadece sandık var böyle. Belli olsun yer diye şey yaptım. Şimdi şu demiri de alalım. Biz hala bir demir golemi kesmedik. Hayır. Abi. Şaka gibi ya. Şuradaki şeyden dolayı çıkamadık yukarı. Az daha tekrar düşüyorduk. Balta kırıldı. 2 saat yumrukladım bunları. Şimdi 26 tane demirimiz olmuş. Şunu da şuraya koyalım. Güzel. Setimizi yaptık. Tamam güzel. Şu üçünü de ısıtıp bir tane daha kazma yapalım. Ondan sonra madene inmeye hazırız. Evet, sadece bir tane odun aldım. Geri dönüyorum. Gerçi envanterde tahta varmış. Şöyle hatta daha yapalım ya. Tamam, 32 tane. Ha, bunları da alalım. Bir kazma. Bir de şuradan şey yapalım. Taş balta. Heh.
Bu kömürler lazım olacak. Ha, meşale yapalım. Bayağı oldu ya. Yarısını bile yapsaydık artar bile. Yarısı bile yetermiş. Şimdi hemen aynı madene iniyorum. Tekrardan videoyu keseceğim buraları. Hızlıca elmas bulacağım ve tekrardan geri geleceğim. Evet, direkt spawner buldum. Şimdi şuraları kapatacağım. Sadece chest almam yeter. Hiç riske girmeyeceğim. Evet, güzel bir loot çıktı. Şimdi bunları alalım. Bu arada girdap 3 var. Eğer de iyi oldu zaten. Eğer lazımdı. Bu arada bayağı bir oklandık. Bakalım şurada iskelet falan var mı? Tamam, orada doğanlar burada düşmüş. Bir şey var mıdır burada? Yoktur. Mineshaft buldum ama öyle bir şanssızlık ki. 2 saattir hiçbir şey, hiçbir sandık bulamıyorum. 2 saattir burada yürüyorum. Hala hiçbir şey bulamadım. Harbiden bomboş bir mineshaft. Aha. Harbiden de. Ve evet. Sonunda. Sonunda. Sonunda elmas bulabildik. Harbiden şansa bala. Güzel. Hemen yukarı çıkalım. Bu ne lan? Ben bunu yeni fark ettim. Neyse. Kendimi buna öldürteyim derken yeni bir şey oldu. Bunlar şimdi fark ettim aslında. Bunlar rayın üstünde yürüyemiyorlar. Diyorum ki ne düşündüm neden saldırmıyor diye. Neyse. Hemen akşam olmuş. Bir uyuyalım. Şimdi Acaba bir önünde vursam. Çünkü şey oluyor nedense. Vurduğumda bazen gelmiyor. Görmediği için falan herhalde. Neyse hemen sandığa gidelim. Şöyle gereksiz eşyaları bırakalım buraya. Şu okları birleştirelim hatta direkt. Güzel. Bunlar boş. Ondan sonra. Şu deve burada mı hala ya? Despawn olmamıştır umarım. Burada bir yerdedir. Despawn olmuş. <laughs> Evet. Geciktiğimiz için despawn olmuş. Tamamdır, vardık. Şimdi hemen bir elmas kazma yapalım. Ve tamamdır. Artık Nether portal yapabiliriz. Hatırladığım kadarıyla bir tane lava pool vardı. Hatta bayağı büyük bir şeydi. Bakalım, umarım buluruz. Bulamazsam da zaten ben video dışında lava pool ararım. İlla ki bulurum bir yerde. Ah be. Kovayı orada unutmuşuz. Diğer kovayı. Bu arada orayı umarım buluruz. Çünkü yani bayağı büyük bir yerde. Yani şöyle söyleyeyim. Bu suların olduğu yerden daha büyüktü. Evet, küçük de olsa bir lava pool bulmayı başardım. Zaten buraya gelmiş. Aa, tamam. Şimdi fark ettim ben de. Evet, tamam, bir tane telefonla görüşmem lazımdı. Hallettik. Video bölündüğü için kusura bakmayın bu arada. Hemen böyle yapalım.
Ben bunları kırıp geleyim. Evet, obsidyenleri topladım ben. Lava atladım, direkt geldim. Ben keep inventory açık olduğu için rahatız bu konuda. Portalı nereye yapsak ki? Burası iyi ya. Buraya yapalım biz. En iyisi. Ve tamamdır. Portalı yaptık. Şimdi bir çakmak lazım bize. Bakalım, umarım malzememiz vardır. Demirimiz var zaten sanırsam. Evet, demirimiz var. Tamam, çakmak taşımız da varmış. Güzel. Evet arkadaşlar, bu arada bu shader'la devam edelim mi? Devam edelim mi survival videolarına? Ona göre karar vereceğim. Şöyle bence gayet güzel bir texture pack. Neyse bakalım. Umarım güzel bir yerdeyizdir. Yani şunlar bize saldırmadan biz bir kaçalım da. Altın zırh falan yapalım. Bir ufaktan etrafa bakacağım. Şimdi şöyle 3 tane yapalım. Sonraki videoda 2 tanesi lazım olacak. Tamamdır. Aksolotlu şuraya koyalım. Yanlışlıkla yere falan koyarsak kötü olur yani. Ah be, girmedi. Tamam, güzel. O direkt inci verdi. Direkt. Ah be, şu bebek çıksa güzel bir çıksın. Bir şuna verelim. Bir de şuna verelim. Tamam.
Güzel ok çıkmış. 5 tane daha var. Ağlayan obsidyen vardı. Başarım kazandık. Ne verdi? Patlayıcı ateş direnci. Güzel. Bir sonraki bölüm için bayağı lazım olacak. Ve evet, hiçbir şey vermediler. Ama en azından direkt 4 tane incimiz oldu. Evdekiyle beraber 5. Zaten hemen burada da Enderman'lerin olduğu biyom var. Güzel. O zaman artık yavaştan videoyu sonlandıralım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.